Evet YouTube ailem, keçilerin sesi niye gelmiyor? Çünkü biraz önce önlerine arpayı döktüm. Yeter ki susun dedim. Rüşvetlerini verdim. Şimdi ciddi anlamda güzel besleniyorlar ama her yer güzel. Ya aslında ben boşuna bunlara yem veriyorum diyeceğim de arkadaşlar, baba yüreği bir türlü engel olamıyorum. Yani çenesinden de duramıyorum. Ali Talat Karaca kardeşimin dediği gibi gerçekten bir apartmanda falan otursak bayağı bir şikayet gelir. Sadece o değil ki, bizim Indio Gigante horozumuz da dahil olmak üzere arkadaşlar hepsi aşırı şekilde gürültülü. Umarım arkadaşlar burada kimseyi rahatsız etmiyoruzdur. Gerçi bazen garip rahatsız olabiliyor. Ya sus sus artık sus. Arkadaşlar e, biliyorsunuz sizin tahmin ettiğiniz Dong Tao çiftimiz, şu kapımızda heh, Dong Tao tavuk çiftimiz, tavuk ve horoz çiftimiz şu an kapalılar. Çünkü ciddi ciddi kavga ediyorlar. Ee, biliyorsunuz şöyle gördüğünüz üzere görünen köyde kılavuz istemiyor. Horoz onu ikiye bölecek pozisyonda. Bizim şu an bir artı bir Indio Gigante'miz var. Sonra bir artı bir Dong Tao'muz var. İleride de bu bizim daha önceki hatırlarsanız şeyimiz vardı ya, e, Koşamo. Koşamo ile ilgili de çift yaparsak endemik horoz tavuk çiftimiz olur. Mükemmel olur. Aynı zamanda fazlasına gerek yok arkadaşlar. Elimizde bulunsun. Öbür türlü fazla şeye, yani fazla bölündükçe de bizim dikkatimiz dağılıyor. Yalnız keçilerle ilgili şöyle bir sıkıntımız vardı. Ahırlarından dışarıya çıkmasınlar diye harika bir yer yaptım. Onu size göstereyim. Ondan sonra Budapeştelerin kanatlarını söktüm. Onu da göstereceğim. Ama öbür şekilde şunların kavgası beni çıldırtıyor arkadaşlar. Yalnız dediğim gibi e, bu bizim dişi hamile olma ihtimali gerçekten çok yüksek. Ha, şöyle de tahtanın üstüne arpayı dökmüştüm. Hepsi birden yesin diye. Indio Gigante kendilerinden daha büyük. Ne yapmışım arkadaşlar onu göstereyim size. Bakın zaten giriş çıkışta yerimiz on numara beş yıldız. Onun yanında arkadaşlar ispiralle şu an ekranda görüyorsunuz. Bu şeyi, duvarı kestim. İspiral taşını kullanarak biraz yorucu oldu. Akşam saatine denk geldi. Ben de dedim ki bu iş böyle olmaz, bari buraya bir kapı yapalım. Kapıyı da göstereyim. Şöyle biraz geniş açıya doğru alalım. Çünkü geniş olsun ki en azından Ne olduğu belli olsun. Şu biliyorsunuz ahşap parkelerden arttırmış olduğum parçalarla buraları tek tek telle bağladım. Eski kapıyı da buraya göre bar, bu Teksas'taki barların kapısına döndü ama en azından keçiler çıkamayacak. Çıkamadığı için de ben güvenli olacakları inancındayım. Bakın şu duvara tam oturmadı. Bu büyük kalası da yaptık. Bayağı bir çalıştım arkadaşlar. Öyle durmak yok, yola devam. Böyle menteşelerde nerede ne bulduysam hepsini tek tek burada kullandım. Sonra böyle kapıyı açıyoruz. Hayvanları buraya alacağız. Bu kısmı da iyice kesince zaten biraz önce de gördünüz. E, tabii o taş da bayağı güzel. Taş değil aslında ya. Elmas diyorlar. Elmas ile kestik. İçeriye oturtacağız kapıyı. Tabii güvenlik sistemini tam yapamadım ama hani kilit sistemini. Kilit sistemini nasıl yapabilirim? Siz bana bu konuda fikir verebilirseniz. Ama bu şekilde arkadaşlar içeriye doğru yapıldı. Kilit sistemini buradan duvarın öbür tarafına geçmeli bir şey yapmamız mı lazım? Yoksa sürgü mü yapalım? Sürgü burayı patlatır değil mi? Bir problem olur. En azından onu dikkate alacağız. Onu yaptıktan sonra telleri getirdim arkadaşlar. Bu buraların kapalı olan yeşil telleri getirdim. O telleri buraya yapacağız. Çünkü keçiler arkadaşlar ömrümden ömür götürüyor. Burayı kapalı hale getirirsek en azından keçiler burada kalır. Burada kaldığı sürece de etrafa zarar vermezler. Gerçekten orman zararlıları olmaya başladılar artık. Bir şekilde bunları çözeceğiz. Yoksa öbür türlü çok eziyet ediyor. Bakın ben olmadığım zaman çok rahat besleniyorlar. Ben olunca da ortalığı birbirine katıyorlar. Bir türlü düzen tutturamadık. Özellikle arkadaşlar bazen geliyorum bir bakıyorum ki çıkmışlar dışarıya yeşillikte. Çok güzel besleniyorlar. Ama öbür türlü beni gördükleri zaman ille hazır fast food yiyecekleri için işte ekmek, e, zaten diğer videolarda da görüyorsunuz. Ona benzeyen bir sürü çeşitli ya dürüme, Adana dürüme kadar yediler. Buraların otları da baya güzel oldu. Yan tarafta bizim bu İngiliz İbo'nun oradan bazen bir hortumla su alıp buraları suluyorum. Her zaman, her zaman motoru çalıştırmak zorunda kalmıyorum. Ha arkadaşlar şu dong taolara bir bakalım. Ne yapmışlar? Çünkü ne ne ne? Bir kere de sus. Ben onların yanına bir geçeyim. Ee, yalnız Dong Tao'larla ilgili dediğim gibi yorumları fazla istiyorum. Sen buraya mı geldin? He.
Burada arkadaşlar fazla zaman geçirmemeleri lazım. Siz biraz buradasınız. Arkadaşlar şu bacaklara bakın ya. Sanki böyle fil gibi bakın ayakları. Ben size göstereyim. Şöyle. Tabii bu daha yeni horoz arkadaşlar. Ee, yeni horoz olduğu için de bu iyice kalınlaşacak zamanı geçtikçe. Çenesini görüyorsunuz arkadaşlar. Et tam istediğim gibi et dökümlü. Bu yaşlandıkça iyice böyle dökülecek. Bakın ayakları görüyor musunuz? Bildiğiniz ejderha, ejderha. Tavuğumuzun da ayakları o şekilde. Daha ilk kılavuz yumurtasını attı arkadaşlar. Ben şok oldum. Yani bu kadar erken yumurtlayabileceklerini düşünmemiştim. Bunlara bir yer yapalım. Aynı zamanda arkadaşlar keçilerin de yerini yapalım. Hadi hep birlikte gidelim arkadaşlar şu Turabi'den aldığımız telleri döşemeye. Su patlamış. Patlayınca da okaliptüslerin altına giden hortum evin altına akmış. Bayağı bir doldurmuş. Bu da beni yordu. Ama yorgunluğumu gerçekten alan bir olay oldu. Onu size göstereceğim. Aynı zamanda yeşil tellerle bir şeyler yaptım. Onları da size göstereyim. Tabii ki kambersiz düğün olmaz. Peşimden geliyor. Bir de arkadaşlar şu poşeti size göstereceğim. Burada olmanın en güzel tarafı ne onu da size söyleyeceğim. Ama tabii şunlar çevremden giderse, gürültü etmezlerse. Lan oğlum git, gidin artık ya. Şimdi size göstermiş olduğum kapılar vardı ya. Onun dışında biraz önce gelen İngiliz İbo kardeşim bana yardım etti. Neler yaptık onu göstereyim. Şunu görüyorsunuz arkadaşlar, kapı tamam, eyvallah. Şöyle yandan baktığınızda bu yeşil teli buraya döşedik. Her yeri hızlı bir şekilde tellerle bağladık. Her yer sapasağlam olurken iyice tepindiklerinde dışarıya çıkmasınlar diye şuraları sabitledik. Aha da size göstereyim. Bu benim samanlığımı mahvettiler. İki, iki gönül bir olunca samanlık seyran olur derken şuraya bakın arkadaşlar. Berbat berbat oldu. Bu kadar kötü yapabileceklerini düşünmemiştim. Ama oldu arkadaşlar. Şuraya bakın ya.
Mahvettiler. Allah'tan yağmur yağmıyor. Şu etrafa da dışkılarını çıkarmışlar. Sanki büyük bir cardın gibi. Bu da beni çok üzdü. Ama artık bundan sonra içeriye giremeyecekler. Çünkü şu telleri buraya sabitledim. Bir iki yer kaldı. Onları da yaptıktan sonra buraya mini bir kapı. Takribi bakalım. Bir şöyle adım, bir adım. O da altmış santimlik bir kapı yaparsam buraya gireceklerini zannetmiyorum. Yan tarafa da tel bağladım. Bu bayağı sağlam oldu. Sebebi de e, alt tarafı yere çaktım. Buraları telledim. Üst tarafı İbrahim'in tavsiyesi üzerine yarım metrede bir telle bağladım. Şurayı boynuzlarıyla çıkarmasınlar diye sabitledim. Şu görmüş olduğunuz alan arkadaşlar, topladığımda bu içerideki hurdalık demeyelim de fazla malzemeleri topladığımda arkadaşlar buradan buraya, buradan oraya ortalama altı metre arkadaşlar. altı metreyi gördüğünüz üzere altı kere altı otuz altı metrekare bir alan oldu. Şöyle geriden bir bakayım. Şöyle bakayım. Görünüyor mu arkadaşlar? Evet. Şöyle kameramızı, objektiflerimizi yukarıya doğru çevirdim ama herhalde göründü. otuz altı metrekare yerin içerisinde kalacaklar. Buraya bir su sistemi yapacağım. Çünkü ben olmadığım zamanlarda dışarıda ortalığı katmasınlar diye burayı sabitlemem gerekiyor. Tabii ahırın içerisine girip çıkacaklar. Şurayı da şöyle çekeyim. Aha, süper oldu. Şu malzeme atıklarını toplayayım. Bundan da ileride güzel bir kapı yapacağız. Şu hipodrom kapısı gibi olan kapımızı da söylemiştim. Daha da güzel yapacağız. İçeriği düzenleyeceğiz. Ve burası artık güzel bir çiftlik ve korunaklı bir çiftlik olacak. Ben şimdi Budapeştelerimin yanına gideyim. Kuzucuklarımın neler yapmışlar. Bir kere gelme artık. Yeter. Bugün yeter. Bugün yeter. Hı, evet. Arkadaşlar nasıl olsa eş oldukları için ben bunları fazla şey yapmıyorum. Hani ayrı koymak istemedim. Çünkü arkadaşlar ayrı olduklarında onunla uğraş, onunla uğraş zor oluyor. Çeşidimiz de fazla. Diğerleri nerede? Evet, bir tanem burada. Oh, ışıktan rahatsız oldu. E, kanatlarını da çözdüm. Bakın. Oha, hıza bak hıza. O ne lan? Saatte üç yüzden gidecekmiş gibi. Bakın o kadar hıza bak. Gerçi bantlı olduğu zamanlarda da arkadaşlar bunlar aşırı hızlı gidiyordu. Bakın gördünüz mü? Üf. Ha, üf. Oh, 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 oh. Abi dur ya. Böyle bir şey olamaz ya. Allah Allah.
Ani vallahi ani fren, A B S, A S R, böyle viraj için özel kanat sistemi var. Bakın hıza bakın. Bir ben Allah Allah konuşurken kelimelerim gitti. Çünkü ben sanırım kırlangıç almışım ya. Budapeşte değil bunlar. Bunlar kırlangıç. Öbür ikisi nerede? Arkadaşlar bunlar nasıl uçuyor acaba? Bunları merak ettim. Hadi. Ha, bunların ikisinden birinde daha bant var. Onu da yakalayayım mı? Yakalayayım ya. İkisinin de bandını çıkarayım arkadaşlar. Neyse. Bunların bantlarını çıkarayım. O zaman videoyu burada bitirelim. Çünkü hava kararmadan işlerini bitirmem lazım. Dostlarım, sizleri çok seviyorum. Bugün çok yoruldum. Erken videoyu kapatayım. En kısa zamanda görüşmek